Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de size güzel bir tarif ile karşınıza geldim. Bugün de herkesin bayılarak, severek yediği güzel bir cheesecake tarifi vereceğim. Öncelikle malzemelerimiz labne peyniri 400 gram taze peynir, 400 gram yoğurt, 250 gram da şeker. Öncelikle labnemizi tencerenin içine koyuyoruz. Şöyle. Ardından şekerimizi de koyuyoruz. Yoğurdunu da koyuyoruz. Labne ile yoğurt biraz sert olduğu için çırpma teliyle güzel bir bunları güzel bir karıştırıyoruz. Yani eritiyoruz. İyice şöyle şeker eriyecek kıvamına getiriyoruz. Oda sıcaklığına. Evet arkadaşlar, karıştırdıktan sonra yoğurt, şeker, labne peyniri eridikten sonra 150 gram sıvı kremamızı döküyoruz. Marketlerde satılıyor. Döktükten sonra yine şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Bütün ürünler birleşsin diye, homojen bir kıvama gelmesi için yumurtaları kırmaya. Burada özellik püf noktası, yumurtaları bir tane kırıp ondan sonra karıştıracağız. Şöyle güzelce yumurtayı eritiyoruz, yediriyoruz. Ve ikinci yumurtayı da böyle kırıyoruz. Bunu da güzelce karıştırıyoruz. Zaten rengini aldı. En sonda 10 gram nişastayla 10 gram vanilyayı döküyoruz. Bir de böyle karıştırıyoruz. Güzelce şöyle. Kıvamı yakaladık. Kıvam bu. Tabanına geçtik şimdi. Tabanı içinde 2 paket burçak bisküvisini robota koyuyoruz. 70 gram da tereyağını döküyoruz. Bunlar güzelce böyle karışacak. Bisküvimizi çektik. Çemberimizin içine alüminyum folyoyu güzel bir kağıtladık ki güzelce böyle yapışmasın, güzel çıksın diye bisküvimizi döküyoruz çemberin içine.
Şöyle. Elimizle güzelce önce bir şöyle kenarlarına eşit bir şekilde şöyle güzel bir bastırıyoruz. Ondan sonra bir bardak yardımıyla şöyle alt kısımlarına iyice güzel bir bastırıyoruz. Eşit olsun ki tabanı pişince yüksek, çıkıntılı bir şekilde olmasın. Şöyle her yerine. Evet arkadaşlar, tabanımız hazır. Şimdi fırında bir 5 dakika fırınladığımızda zaman ondan sonra iç harcını dökeceğiz. Fırında pişecek cheesecake'imiz hazır. Arkadaşlar ne yaptık? Fırından çıkardık. Bir 10 dakika fırınlandırdık. Şimdi güzelce yaptığımız harcı döküyoruz. Şöyle. Spatula işleyinden şöyle güzelce sıyırıyoruz. Şöyle üstünü düzeltiyoruz. Ve pişmek için fırına yolluyoruz. Arkadaşlar şimdi fırına gönderiyoruz. Evimizde bunun püf noktası, evimizdeki fırınlar buharlı olmadığı için küçük bir kapla böyle suyu koyuyoruz ki pişince buhar olsun diye, cheesecake çatlamasın diye. Fırının kapağını kapatıyoruz. 160 dereceye 20 dakika, 10 dakika, 20-25 dakikaya maksimum pişiyor. Şöyle dakikasını da verelim. Evet, 20 dakika. Derecesi de 160 derece. Evet, ne yaptık? Cheesecake'imizi pişirdik. Bir gün dolapta beklettik. Daha güzel oldu. Biz frambuaz sos kullandık. Siz de istediğiniz aromaları kullanabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız. Frambuaz sosunu da şöyle tutarak şöyle sıkıyoruz. Siz istediğiniz herhangi bir sosu kullanabilirsiniz. Size kalmış. Şöyle dolduruyoruz güzelce. Şöyle bol şekilde sıkıyoruz.
Evet, ne yaptık? Frambuaz sosunu koyduk. Şimdi şöyle güzelce bir kesiyoruz. Şuradan da kestik. Bıçağımızdan böyle alıyoruz. Bakın size de içinizi göstereyim. Cheesecake'imiz servise hazır gördüğünüz gibi. Beni takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun.